Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP tekrar 2 dolar kaybetmenin eşiğinde. XRP önemli psikolojik eşiği kaybedebilir. XRP, 2 dolar fiyat işaretine tehlikeli bir şekilde yaklaşırken bir kez daha momentumun azaldığına dair işaretler gösteriyor. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Varlık hala önemli hareketli ortalamaların ve trend çizgisi dirençlerinin altında mücadele ediyor ve bu da ayıların, zeminlerini koruma ve düşüş eğiliminden bir çıkış yapma çabalarına rağmen hala kontrolde olduğunu gösteriyor. Azalan bir kanal içinde bulunan grafik, XRP'nin devam eden düşüş eğilimini açıkça göstermektedir. Dirençli bir dinamik direnç seviyesi olmaya devam eden 26 EMA, bu yapının üzerine çıkmak için yapılan birçok başarısız girişimden sonra en son rallinin hızını kaybettiği nokta olmuştur. 50 EMA'da yukarıda görülebildiğinden, XRP katmanlı baskı altındadır ve bu da kısa vadeli yukarı yönlü hareketi giderek daha olası hale getirir. Güçlü bir hacmin olmaması, düşüş endişelerine katkıda bulunan bir diğer faktördür. Fiyat şu anda 2 dolar 10 sent a yakın işlem görse de, bu seviye önemli bir alım ilgisinin olmaması nedeniyle savunmasızdır. XRP, 1 dolar 95 sent a yakın olan bir sonraki önemli destek bölgesine doğru hızla düşebilir ve hatta boğalar psikolojik 2 dolar desteğini tutamazsa alçalan kanalın alt sınırlarına geri dönebilir. RSI, yaklaşan bir tersine dönüşü gösterecek boğa sapması veya momentumu olmadan 47,74'te nötr bölgede. Fiyat hareketi, zayıf piyasa koşullarında genellikle bir çöküşten önce oluşan konsolidasyon üzerinde baskı olduğunu gösteriyor. XRP'yi destekleyen büyük bir katalizör veya piyasanın genel durumunda bir değişiklik olmadığı sürece en olası senaryo hala düşüş eğiliminde. Piyasa toparlanıp 2,132 dolar 22 sent bölgesinin üzerinde tutunamazsa daha derin bir düzeltme neredeyse doğrulanmış olur. XRP kritik bir kavşağa ulaştı. Varlık, önemli direnç seviyeleri kırılmadığı ve piyasa katılımı azaldığı için başka bir aşağı yönlü harekete karşı savunmasız. Önümüzdeki birkaç gün XRP yatırımcıları ve sahipleri için çok önemli olacak çünkü 2 dolar desteği kırılırsa dik bir düşüş meydana gelebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.